Ben Bunu Yerim kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere evde yapabileceğiniz mis gibi ekmek tarifi veriyorum. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Malzemelerimiz: 2 yemek kaşığı kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 2 su bardağı ılık su, 4 su bardağı un, 2 tatlı kaşığı tuz, üzeri için yoğurt. Öncelikle ılık suya maya ve şekeri ekleyip tamamıyla çözdürelim. Benim gibi instant maya kullanıyorsanız beklemenize gerek yok. Ama aktif olmayan bir maya ise mutlaka suyla karıştırdıktan sonra 10 dakika kadar bekletin. Geniş bir yoğurma kabına unu ekleyelim ve tuzu ilave edelim. Ben 2 tatlı kaşığı tuz kullandım. Dilerseniz tuz miktarını azaltabilirsiniz. Suda çözdürdüğümüz mayayı üzerine boşaltalım ve yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz ele yapışan cıvık bir kıvamda olacak. Bu ekmeklerimizin yumuşacık olacağının göstergesi. Kaseye koyduğumuz su ile elimizi ıslatarak hamuru toparlayalım. Yoğurma kabının ağzını kapatarak 45 dakika boyunca hamuru mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Tekrar elimizi ıslatarak hamurun havasını alalım ve toparlayalım.
Un serptiğimiz tezgaha hamurumuzu alalım. Elimizle hamurumuzu tekrardan toparlayalım ve bir kesme aleti veya bıçakla 8 parçaya bölelim. Böldüğümüz hamurların elimize yapışmasını önlemek için unlayarak bezeler haline getirelim. Fırın tepsisine yağlı kağıt serelim. Bezeleri yuvarlayarak kenarlarını inceltip ekmek şekline getirelim. Şekillendirdiğimiz hamurları fırın tepsisine döşeyelim ve üzerine nemli bir bez örtelim. 10-15 dakika bekletelim. Bu sayede hamurlarımızın üstünün kuruyup çatlamasını önlemiş oluyoruz. Ekmeklerimizin üzerine çırptığımız yoğurdu sürelim. Üzerine bu şekilde kesik atalım. Fırınımızın tabanına bir kap su koyalım ve 230 derece alt üst ayar fırınımızda 20 dakika pişirelim. İlk sıcağı çıktıktan sonra dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz.
Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Afiyet olsun.